Değerli izleyicilerim, değerli yoldaşlarım, bugün Mustafa Necati'yi anlatacağız. Mustafa Necati efsanevi bir Milli Eğitim Bakanı'dır. Başka bakanlıkları da var ama o daha çok Milli Eğitim Bakanı olarak bilinir. Yani <laughs> ben olsam onun soyadını Fırtına yapardım. Fırtına gibi bir insandır. Böyle kabına sığmayan, yorulmayan, gecesi gündüzü olmadan hep bir şeyler yapmak isteyen bir kişi. Bu arada başka kaynaklarla birlikte üç kaynaktan onunla ilgili bazı bilgiler aldım. Suyu Arayan Adam adlı bitiğinde Şevket Süreyya Aydemir onunla çalıştığı günlerle ilgili anılarını yazmış. Değerli bir bitik, hep salık veriyorum. Yine Çankaya'da Falih Rıfkı Atay'ın anlatımı var. Bilhassa ölümüyle ilgili anlatımı var. Ve Nurdan Arcı Hanım Muazzez İlmiye Çığ Cumhuriyet Mucizesi adlı bitiğinde bir bölümünde doğru olarak ondan da söz ediyor. Mustafa Necati'den de söz ediyor ve onun yaptıklarını da anlatıyor. 1894'te doğdu. İzmir'de doğdu. Aslında Darendeliler. Malatya Darende'nin asılları ama İzmir'e gelip yerleşmişler ve o İzmir'de doğdu. Ve 1 Ocak 1929'da da yılbaşı gecesi yaşadıklarından ötürü bağırsak, kör bağırsak patlaması sonucunda ötelere gitti. Yani akşam üzeri biraz eğlence, biraz da kalkmış, Atatürk'ün de huzurunda çok sevdiği, Atatürk'ün de çok sevdiğini biliyoruz, Zeybek oynamış. Zeybek oynarken tabii sıçramalar var, eğilip kalkmalar var, yere diz vurmalar var filan. Yani sert vücut hareketleri var. Kendisinde de kör bağırsak illeti varmış. Hekimler bir an önce bunu aldır, işlemce yaptır, bu tehlikeli bir durum demelerine rağmen o vakit bulamıyor. <laughs> Yani iş yapmaktan kendi sağlığıyla ilgilenmeye vakit bulamıyor. Böyle bir insan. Ve o gece anlaşılan doktorların söylediği apandis diyoruz ya şimdi, kör bağırsak patlamış ve zehir vücuduna yayılmış. Ertesi gün ateşler içinde yanarken hastaneye kaldırılmış ama kurtarılamamış. Çünkü vücut artık zehirlenmiş. Atatürk bunu duyunca Falih Rıfkı diyor ki, ilk defa ben Atatürk'ü böyle hıçkıra hıçkıra ağlarken gördüm. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ve ağlarken ne evlattı o diyor. Ne evlattı o diyor. <laughs> Yani o kadar seviyormuş ki ya ağlamak değil, hıçkıra hıçkıra ağla. Bir de tabii daha genç, yaşı da 35, yapacağı çok işler var. Yaşasa kim bilir daha neler yapardı. Ama bu kısa ömrü içinde de birçok iş yaptığını söyleyelim. 1914'te İstanbul Hukuk Mektebi'ni bitirdi. İzmir'de avukatlık yaptı. İzmir'e Yunanların girmesi üzerine Balıkesir'e gitti ve Balıkesir'de Kuvayi Milliye çeteciliği yaptı. Evet, Kuvayi Milliye'de katılıp müstevlilere karşı savaştı. Bilhassa Soma ve Bergama'da çete savaşlarında bulundu. Sonra Anzavur'a karşı girişilen Tedip hareketinde de yer aldı. Mondros bırakışması sırasında İtilaf Devletleri bölgede Aydın Kasaba Demiryolu işçilerinin işine son vermişlerdi. Onlar için bir dernek kurdu ve onların danışmanlığını üstlendi ve onların hakları için bir bakıma hukuk savaşı verdi. Sonra İzmir'de öğretmenlik yaptı, müdürlük yaptı. Balıkesir'de baro kurdu, ikinci başkan oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra Saruhan Milletvekili olarak Ankara'ya gitti. İstiklal Mahkemelerinde görev yaptı.
Mübadele İmar İskan Bakanlıkları yaptı, Adalet Bakanlığı yaptı, Milli Eğitim Bakanlığı yaptı. Ama bütün bu işler içinde en önemlisi Milli Eğitim Bakanlığı'nda yaptıklarıdır. Bu arada İstiklal Mahkemesi'nde üye iken Kastamonu'da birçok yararlı derneğin kurulmasına da ön ayak oldu. Evet, Kuvayi Milliye Örgütü, Kızılay Derneği, Çocuk Esirgeme Kurumu, Gençler Kulübü, Öğretmenler Derneği, Bilim Derneği gibi derneklerin oluşmasını destekledi, özendirdi. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı kısa ömrüne sığdırdığı çok önemli görevler içinde en önemlisidir. Orada da başarıları var. Ondaki hayat gücü nereye gitse onu başarılı kılacak gücü ona verirdi. Evet, ama onu sevmeyenler oldu tabii. Devrimcileri, devrim düşmanları sever mi? Yani Türk devrimine karşıt olanlar Atatürk'le birlikte ama bazen Atatürk'e dokunmaya korktuklarından onun yanındaki devrimcilere, Cumhuriyet'in akıncılarına, bizim Cumhuriyete katkı verenler dediğimiz değerlere saldırmışlardır. Ona da saçma sapan sözlerle saldıranlar olmuştur. Ama yel kayadan ne koparır diyelim, geçelim. O, Türkiye Cumhuriyeti varlığına büyük katkılarda bulunan çok değerli bir insan olarak anılacak. 20 Aralık 1925 ile 1 Ocak 1929, yani öldüğü güne kadar Milli Eğitim Bakanı'dır. Yaptığı önemli işleri hatırlayalım. Eğitim işlerinde önemli olan öğretmenlerdir. Esas olan öğretmenlerdir. Birincil konumda olması gerekenler öğretmenlerdir diyerek öğretmenlerin saygınlığını yükseltmiş. Ayrıca öğretmenlerin haklarının iyileştirilmesi konusunda da yasa çıkararak çok katkılarda bulunmuştur. Bir. İki, Avrupa'ya öğrenciler göndererek Avrupa'nın bilimini, öğrenim, öğretim tekniğini öğrenen değerli öğretmenler yetiştirmiştir. Bunun için çabalamıştır. 3. Bölge öğretmen okulları açmıştır. 10 öğretmen okulu açmıştır. Bunlardan Balıkesir Öğretmen Okulu onun adıyla anılır. Eğitimin parasız olması için çabalamış ve orta öğretimde parayı kaldırmıştır. Yani paralı okumayı kaldırmıştır. Köylü kadınların okumalarına çok önem vermiştir. Çünkü eğer köylü kadınlar okurlarsa çocuklarını da buna göre yetiştirirler yaklaşımıyla bu konuya değer vermiştir.
Üstün başarılı bir kişidir. Yine söylüyorum. 3 yıl içinde 1 milyon yurttaşımız okuma yazma öğrenecek diye hedef koymuş. Koyduğu hedefi kendisi de aşmış. 200 bin sayısıyla aşmış. Ve burada da bir başarı ortaya koymuştur. Ama onun en önemli yönü harf devrimi sırasında yaptığı çalışmalardır. Kuşkusuz Atatürk'ün buyrukları doğrultusunda ama işi hevesle, benimseyerek, bir devrimci ruhuyla işe yönelerek çalışmış ve çalışmış ve çalışmıştır. Çünkü onun çalışması gecesi gündüzü olmayan bir çalışmadır. Şevket Süreyya Aydemir öyle söylüyor. Fakat Cumhuriyet'in tüm çabalarına karşılık 1927 yılına gelindiğinde yapılan bir nüfus yazımında, tabi Arap harfleriyle hala Türkiye'de okuma yazma öğrenilmeye çalışılıyor. Okur yazarlık oranı çok düşük. Erkeklerde %12.99, kadınlarda %3.67, %8. Ama yeni Türk harfleri kabul edildikten sonra 10 yıl içinde %8'den %30'a çıkmıştır. %30'a çıkmaması, yani %100'e çıkmamasının sebebi ne? Yeterli öğretmenler yoktu. Atatürk pratik bir çözümle orduda okuma yazma öğrenen çavuşların ve onbaşıların eğitmen olarak görevlendirilmesini istemiş. Başka çabalar olmuş ama işte bütün bunlar sonucunda %30 bulunmuştur. Yoksa Arap harflerini öğrenmek çok zor, Türk yazılarını öğrenmek çok kolaydır. Sadece zorluktan ötürü mü Arap harfleri terk edilmiştir? Hayır, başka çetinlikler, sıkıntılar, düğümler vardır. Çözülmesi gereken düğümler. Türklerde bilinen çok eski dönemlerden beri kendilerine özgü bir yazı olduğunu biliyoruz. Yani söz gelimi 1400 yıl önce taşlara yazılmış ama birçok bitiğin de yazılmış olduğu Gök Türk yazısı denilen Türk yazıları vardır. Türk yazıları Türk'ün dirliğinden çıkmış ve buna göre üretilmiş olan tamgalara dayalı yazılardır. Türk tamgaları da diyebiliriz bu yazılara. Bunlar Türkçenin seslerini olduğu gibi yazıya dönüştüren biçimlerdi. Türkler için faydalı olan buydu. Ama Arap harfleri böyle değildi. 1000 yıl önce Türkler Müslüman olunca, işte 1000 yıl kadar öncedir, Türklerin yoğun olarak, kitleler olarak Müslüman oluşları, Türk devletlerinde bir süre sonra önce Göktürk yazısı denilen Türk yazıları, sonra Uygur yazısı kullanıldı ama işte İslam'a geçince, İslamiyet'i kabul edince sanki Müslüman olmanın bir gereğiymiş gibi Arap yazıları kabul edildi. Yani Türklerin bu yanılgısı, bu yanlışı 1000 yıl Türklerde sıkıntıya yol açmıştır. Nasıl sıkıntıya yol açmış? Yani Arap yazısında Türkçe'de olan sesler yok. Onları çözmek için işte bir takım nokta çoğaltmaları, söz gelimi, işte yani Y'nin altına şöyle <laughs> çizdiğim bir tas gibi diyelim biçim, onun altına bir nokta korsanız B, iki nokta korsanız Y olur. Ama üç nokta koyunca P olur demiştir ve böylece Arapçada olmayan P sesi karşılanmıştır. Sonra kef denilen harfin yanına bir çizgi çizerek G sesi üretilmiştir. Z'nin üstüne üç nokta koyarak J sesi üretilmiştir filan. Ama iş bununla bitmiyor ki. Türkçe'de sesli harf çok, Arapçada az. Bu da Türkçenin bozulmasına yol açtı. Yani Türkçe'de O var, Ö var, U var, Ü var, I var, I var, İ var, A var, E var, A, E. A, E, Türkçe'de, Arapçada ise iki A var. Bir A, bir A. Ayın yani, ayın. Elifle yazılan A, bir de ayınla yazılan A var. Türkçe'de ayınla yazılan bir ses yok. Türk gırtlağı ayını söylemeye uygun değil, alışkın değil. Yani bizim hafızlar filan da <laughs> onu söyleyebilmek için çok çalışırlar. Yani başka da işte galgale denilen hakkı şeklinde bir söz. Mesela kabak diyecek, kabakkı demiş diye bir hikaye vardır. Softa kaçarken kabakkı deyince zaptiyeler yakalamış filan diye de böyle bir hikaye vardır filan. Yani başka bir örnek, söz gelimi Arap harflerle günlük dirliğimizde en çok kullandığımız, ekmeği yaparken kullandığımız un yazmak olmaz. Yazamazsınız. Un yazarsınız, o un yani on da okunabilir, ön de okunabilir, ün de okunabilir. Hangisi?
Hatta in de okunabilir. Un yazamayınca Türk, bu sefer Osmanlı'da un sözcüğünün Arapçası alınmış ki yazabilsinler. Türkçe söz dışlanmış yani. Bu yol birçok Türkçe sözcük yerine Arapça sözcüğün Türkçe'ye girmesini hızlandırmıştır. Benim gözlemlediğim bir ilginç olay var. Bir bilimlik toplantıda tanınmış bir tarihçi, adını da vermiyorum, adını da versem de eleştirmiyorum. Onda bir kusur yok. Kusur bu harflerle Türkçe yazılamayacağını. Şimdi hoca, profesör şöyle diyor. Diyor ki ben Orhan zamanı ile ilgili bir belgelerde, yani Orhan zamanı değil ama Orhan zamanı ile ilgili bir Arap yazısıyla yazılmış Türkçe belgede şunu gördüm. Orhan Bey olunca develi obalardan çok miktarda kameron getirildi. Kameron getirildi. Bundan anlaşılıyor ki kameron ne olduğunu da anlamamış. Parantez içinde kımız demiş. Kımızı da hoca alkollü içki sanıyormuş. Ve şöyle bir bilimlik çıkarımda bulunuyor. Bu belgeden anlaşılıyor ki Osmanlılar'da padişahlar padişah olunca çok miktarda alkollü içki içiliyordu filan. Tabii alkollü içki içiliyordu, içilmiyordu ayrı bir konu. Ama okuduğu yanlış. Ama hocanın da bir kusuru yok. Öyle de okunabilir. Kaf, kaf, mim, re, nun yan yana yazılınca, anlamayınca öyle de okunur, böyle de okunur, şöyle de okunur. O da Kameron diye okumuş. Kameron diye bir şey yok. Hoca öyle okuyor. Peki o ne? O kımran. O dönemde de o sözcük vardı. Kımran. Kımran ne? Kımran deve sütünden yapılan kımıza benzer bir içecek. Kımız at sütünden yapılır, kımran deve sütünden yapılır. O dönemde de var. Bugün de, ya ben nereden biliyorum? Ben şuradan biliyorum. Türkistan ülkelerinde yaşarken yani <laughs> gelip sorarlar. Yemek yerken kımran mı, kımız mı? Ya da ikisini birden koyarlar. Bu kımız, bu kımran derler. Çünkü baktığınız zaman belki anlamazsınız diye. Yani bu olaydan şu çıkıyor. Arap yazılarıyla bilmediğiniz bir sözcüğü okumanız mümkün değildir, okuyamazsınız. Yani söz gelimi İngilizce yazamazsınız, Fransızca yazamazsınız Arap yazısıyla. Türkçe sözcüğü de bilmiyorsanız yazamazsınız. Yazılmış olan da doğru okuyamazsınız. İlginç olaylar vardır. Yani söz gelimi birisi bir şey yazıyor, Onun maksadının dışında okuyor başka birisi. Bunlar da var. Hatta anlatırlar, kitaplarda da vardır. Padişaha bir arzda bulunuyor başbakan, Sadr-ı Azam. Eline kalem alıyor. O kağıdın üzerine padişah bir şeyler yazıyor ama vezir onu başka türlü okuyor. Bunlar da vardı. Yani böylesine yanlışlar vardı. Arapçada 3 tane Z vardır, Türkçe'de bir tane Z vardır. Arapçada 3 tane S vardır, Türkçe'de bir tane vardır. Yani Arapçada sümme diye dersen olur. Sümme diyemezsin. Sümme diyemezsin. Çünkü onlarda sat var, sın var, S var, peltek S var. Aynı şekilde Arapçada Z'ler de 3 tane. Yani Z var mesela. D bazen Z olur, bazen D olur Osmanlıca'da. Yani aynı damga, aynı harf, Z harfi kazada, kaza yani yargı da Z olur, kadı da yargı yapan da ise D olur. Yani bu tür ilginç şeyler vardır. Yani Arap için iyidir. Çünkü Arap'ın seslerine çok uygundur Arap yazısı. Ama Türk için yanlıştır. Dolayısıyla öyle bir gecede cahil olduk falan zaten <laughs> neydik ki? Yani Cumhuriyet'in başlarında 1927'de bile çok gayrete okullar açılmasına karşılık işte %8, ortalama %8, kadınlarda %3. Yani ne alimi yani. O 1000 yıl içinde ne üretmiştir Türkler? Ne üretmiştir? Var. Yani önemli tabii. Kutadgu Bilig var. Söz gelimi. Divan-ı Lügat-ı Türk var ama zaten Arapça o. Dolayısıyla Türkçe olarak öyle üretilen fazla bir bilimlik, bitik de yoktur. Olanları da çevirmek çetin değildir. Yani çevirirsiniz, çevrilmiştir, olmuş bitmiştir. Dolayısıyla devrim düşmanlarının, karşı devrimcilerin, efendim biz harflerimizi değiştirdik, bir gecede cahil kaldık. Yok canım ya, o zaten okuma yazma bilenler hemen bir günde bu harfleri öğrenirler. Zaten okuma yazma bilenlerin bir kısmı da, önemli bir kısmı da okullarda Fransızca ya da başka dillerden eğitim yaptıkları için Latin harflerini biliyorlardı. Evet, yani söylenildiği gibi değildir, doğru değildir. Latin harfleri kökenli Türk harfleri çok doğru, devrimin en önemli ve en yararlı konularından birisidir. Bunda da bunun yerleşmesinde de evet Mustafa Necati'nin çok büyük emeği vardır. Aslında bu harflerin değişmesi Osmanlı'nın son dönemlerinde zaten konuşuluyordu. Mesela Enver Paşa da Türkiye'de çok güçlü olduğu dönem başkomutan vekiliyken bu harfleri dönüştürüp Enveri yazısı diye bir yazı icat etmiştir. Ama doğrusu tutmamıştır. O da pek olacak şey değildir ve anlamsızdır. Yani mutlaka Arap harflerine saplamaya ne gerek vardı? 1928'in Haziran ayında Atatürk, Mustafa Necati'ye bütün bu gerekçelerle artık bu Latin kökenli Türk yazısına geçelim, bunun hazırlığını yapın, 3 ay içinde de bitirin dedi. Çok yakınlarından bile, mesela Çankaya'nın yazarı Falih Rıfkı Atay bile, ben de diyor bir devrimciyim ama 3 ayda bu işler biter mi dedim. Dedi ki bak Falih, ya 3 ayda bitiririz çocuğum ya da bitmez bu iş. Falih Rıfkı Atay demiş ki gazetelerin bir tarafı Arap harfleriyle bir tarafı Latin harfleriyle. Hayır, öyle şey olmaz demiş. O kestirip attı ve Atatürk bunu başardı. Ve Mustafa Necati de millet okulları heyecanıyla bu işi yaygınlaştırmak için çok çaba gösterdi. Evet, şöyle diyor Milli Eğitim Bakanı Şevket Süreyya Aydemir bu bittiğinde, genç hareketli biriydi. Ona göre zamanın gecesi gündüzü yoktu bizim. Bakanlıkta iş tüm dairelerin kapıları kapandıktan sonra başlardı. Müdürlerin, genel müdürlerin <laughs> odalarından ışık gelir. Çok geç vakit giderlerdi. Laik öğretim, türlü alanlarda öğretim ve tekli öğretim, yani tevhid-i tedrisat gibi atılımlar onun döneminde gerçekleşti. Ve diyor ki bir iş yaptığı zaman çocuk gibi sevinirdi diyor. Ne güzel, ne heyecan. Bugün millet mekteplerinin açılmasını emrini verdim deyip seviniyordu diyor. Bugün yeni Türk harflerinin tam 100.000 alfabe basılması emrini verdim. Bugün filan enstitünün inşaat hesabına tam 150.000 lira gönderdim gibi konularda böyle sevinçle kendisini ortaya koyuyordu. Şevket Süreyya Aydemir'i tanıştırınca tabii onu biliyor. Demiş ki bak istediğini yap arkadaş ama sakın çocuklarımızı, mektep talebelerini komünist yapma. O da demiş ki onlarla işim yok ama siz kendinizi koruyun <laughs> deyince bir kahkaha patlatıyor. Herkes de gülüyor. Böyle de nükteye açık bir insan. Evet. Onun son sözlerle bitiriyorum. Genç öğretmenim, yani benim son sözlerim bu konuşmada olsun.
Şöyle diyor öğretmenlere: genç öğretmenim, yarın birlik sizin güçlü elleriniz arasında doğacaktır. Geleceği elde etmek için devamlı ağır görevler yüklenerek yürüyeceksiniz. Var olana yaşama, yıldan yıla artan bir güç ve gittikçe çoğalan bir hızla ilerleyecektir. Evet, genç yaşta kaybettik Mustafa Necati'yi. Sağlığı ihmal etti. Demek ki sağlığı da ihmal etmemek lazım. Sağlığa da önem vermek lazım. Tabii ki görev önemlidir ama sağlık olması da işte görev yapılamıyor. Var olun değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım. Size iyilik, sağlık, esenlik, mutluluk ve başarılı uzun bir dirlik diliyorum.